O kadar uzun zamandır sana ulaşmaya çalışıyorum ki. Sonunda tanıştık işte. Ama fazla zamanımız yok. Yanına kimsenin girmesine izin vermiyorlar. Seni ilaçlarla böyle tuttuklarının da farkındayım. Ama şimdi beni anlaman gerek. Abi, toparlanman gerek. Annen hepimizin hayatını mahvetti. Babamın ölüm fermanını imzaladı. Dayın da infaz etti. Babamın tek suçu vardı. Tek suçu annemi sevmek. Annem yıllarca hapis yattı. Ben dört duvar arasında doğdum biliyor musun? Parmaklıklar ardında büyüdüm ben. Annem yıllarca yedi bitirdi kendini. Perişan oldu. Seni de buraya hapsettiler. Yıllarca. İkimizin de hayatını çaldılar abi. Biz çok benziyoruz. Birbirimizin yaralarını sarabiliriz. Ama tek başıma değil. Yardımına ihtiyacım var abi.
Garip son zamanlarda sakin. İlaçları düzenli alıyor. Ama siz uzun zamandır gelmediniz. Sizi görünce ne tepki verir bilemiyorum. Görüşmeye beraber girelim. Ne olur ne olmaz.
Gerek yok. O beni tanır, zarar vermez. Ben oğlumla baş başa görüşmek istiyorum.
Peki, nasıl isterseniz.
Tamam, siz gidebilirsiniz.
Mukadder Hanım buraya geliyor.
Ben geldim oğlum, ben annen. Öyle özledim ki seni oğlum. Ama gelemedim işte. Çok büyük dertler var başımda. Ahın mı tuttu senin bizi annem? Dertlerin biri bitiyor, biri başlıyor. Ama sen hak verirsin annene. Mecbur kalmasam bunları yapmayacağımı bilirsin. Hak etmeyen kimseye zarar vermez senin annen. Seni de o yüzden burada tutuyorum. Dayından korumak için. Burada olduğunu bilse onu bir dakika tutamam. Hele Cihan bilse ona ne cevap veririm? O yüzden en iyisi mi sen burada kal oğlum. Nefes aldığını bilsem yeter bana. Annem sakalların uzamış senin. Ben tıraş edeyim mi seni?
Eyvah, buraya geliyor.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Dur, annenim ben, senin annen. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? İmdat! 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 Bırak, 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 bırak!
Melih, çok bekletmedim değil mi?
Sinem, ben seni bir ömür beklerim. On dakikanın lafı mı olur? Aşk olsun.
Ya kusura bakma. Mine'yi babamların evine bıraktım da bu gece orada kalacağız.
Bak ben artık hiç gitmediğin gecelerimiz olsun istiyorum. Bunun için ilk adımı attım. Birkaç ev buldum. Yani gözlerden uzak, nezih, bütçemize de uygun. Bak fotoğrafları var. Hangisini seversen o olsun.
Benim için fark etmez. Huzurumuz olsun yeter.
Benim için de öyle. Ama
Aması ne?
ya aklım hala hançerdi. Aradım konuştuk iyiyim diyor ama ne bileyim. Senin yine de gözün üstünde olsun olur mu? Bir şeye ihtiyacı olur. En azından konaktan gidene kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.